Bu sene fiyatlarda bir e, yükseliş oldu ama e, ticaret anlamında e, durgunluk yaşıyoruz. Özellikle tüketimin az olduğu bir dönemdeyiz. Bu hayat pahalılığının biraz etkisiyle biraz et tüketimi azaldı. Fiyatlarda bir yükseliş beklemiyoruz. Özellikle son Türkiye'nin tarihinden itibaren e, bugüne kadar e, küçükbaş hayvancılık fiyatları düşüşle beraber büyükbaş fiyatları küçükbaştan yükselişte. İlk defa Türkiye'de dana eti ve büyükbaş canlı fiyatları yüksektir. Türkiye genelinde bir tüketim azlığı var ama Kurban Bayramı'na yaklaşırken hiçbir hareketlilik göremedik şu ana kadar. İnşallah olur diye umut ediyoruz. Ticaretimiz şu anda durma noktasına geldi. Ticarette bir e, ivmelik kazanması için küçükbaş hayvancılığın desteklenmesi lazım. Şu ana kadar fiyatlarda e, dediğim gibi biz bunu belirttik ama şu anda e, gerçekten ne aran, arayan var ne soran var. Bunu belirtmek istiyorum. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dememiz lazım. Şu anda İnsanlarımız kurban alımda beklemede, e, alım gücü e, düşük olduğundan dolayı bu sene biz e, tabii ki geçen sene nazaranla e, kurban satışlarının düşük olacağını biliyoruz. Kesinlikle bir yükseliş yok. E, geçen sene nazaran yüzde otuz, yüzde kırk civarında bir yükseliş var. Geçen sene bizim ticaretimiz çok yüksekti. Batı illerine özellikle e, ihracatımız vardı dış ülkelere. Özellikle bu sene e, damızlık koyunlar bu Kurban Bayramı'nda kesileceğini biliyoruz. Bizim de tavsiyemiz e, buradan insanlarımızdan e, kesinlikle dişi hayvanın kesilmemesi. Şu anda bizim hayvan borsamızda e, toklu dört bin, kuzu üç bin, büyükbaş yirmi beş bin, otuz beş bin civarında. Bu fiyatlar da e, yükselmeyeceğini biliyoruz ve inanıyoruz.